Bizler size robotik, bilim, teknoloji alanında ilham alacağınız bir program sunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bizim sizden beklentimiz öncü olmanız. Bir yerde bir hata gördüğünüzde sesinizi çıkartmanız, elinizi kaldırmanız.
Robot yarışmasında yarışacak olan 16 takımımız var. Her birine başarılar diliyorum. Bu güzel etkinliğe ev sahipliği yapmaktan çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Demir altına giriyor ve şöyle pençelanıyor, robotu kaldırıyor.
Gençler hangi okul? Derece bekliyor musunuz?
İnşallah. İnşallah.
Başarılar.
Inspire ödülünü aldık. Turnuvanın en prestijli ödülü.
Hem çok gururluyum hem de çok mutluyum.
Amerika'da İstiklal Marşı'nı okutmak istiyoruz.
Robot yarışmasının şampiyonuyuz. İttifakımızla birlikte TAKEV Robotics'le ve bir de Think Award ödülünü aldık.
Şahane bir gün geçirdik. Çalışmalarımızın karşılığını almış olduk.
Amerika yolcusuyuz ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Robot Performans Birincilik Ödülünü, bir de Inspire Award ödülünü aldık.
Bugün çok eğlenceli geçti.
Takıma güzel başarı elde ettik. Hep beraber çok çalıştık.